Merhaba, nasılsınız? Bugün iş hayatında neden mutlu olamıyoruz? Ya da iş hayatında bizi zorlayan şeyler ne oluyor? Ondan bahsetmek istiyorum. Tabii ki birçok benimle eşit olanlar aynı şeylerden geçmişlerdir. Aynı kademede geçmeseler de aynı durumlardan geçmişlerdir. Ama genç arkadaşlarıma ya da benden daha ufak ya da daha genç, yolun başında olan, iş hayatına yeni başlayacak olanlara bir öneri olabilir. Kendilerini değerlendirebilirler. Bununla ilgili çok video var ama ben kendi başımdan geçenleri anlatmak istiyorum. Aslında bununla ilgili bir aile meselesinin videosunu dinlerken kendime bir farkındalık oluşturdum. Hani ben neden mutsuz olmuştum, nelerde mutsuz oldum, nerelerde takılmıştım diye kendime sormak istedim. Bunda mesela aileniz sizi buna destekli büyütmediyse eğer, yani insan ilişkilerini bilmiyorsanız ve insanların tanımıyorsanız iş hayatına girdiğinizde daha çok zorlanıyorsunuz. Çünkü yani herkesi o minimum çekirdek halinizde sizi korumaya yönelik insanlar olarak düşünüyorsunuz. Ya da tam tersi şöyle bir şey de oluşabiliyor. Benim ailem mesela karşı tarafın yani hep iyilik sende kalsın, hani sen kötü olma bilinciyle yetiştirmişlerdi ama bu iş hayatında çok negatif bir etki yaratıyor. Çünkü yani iş hayatında işini bilen <laughs> yol ilerliyor ya da işini bilen mutlu oluyor. Hani her zaman için belki kötülük yapmayabiliriz ama kendimizi kötülük geldiğinde korumamız gerekiyor. Çünkü insanların hepsi iyi niyetli değil. Herkes kendini düşünüyor sonuçta. Yani iş hayatı farklı bir ortam. Bununla ilgili kendime bir öz eleştiri yapmıştım. Bir de bulunmadığınız, yani bazen o ortam size ait gelmiyor. O ortamda bulunmamanız gerekiyor. Yani baktınız siz o ortamda mutlu değilsiniz ya da istediğiniz gibi değil bir şeyler. O zaman en yakın zamanda kendinizi oradan kurtarmanız lazım. Yani kurtaramazsınız çünkü bir kurum kültürü ya da ne bileyim ben bir toplum kültürü, bir iş kültürü, bir sektör kültürü oluyor. O sektör kültürüne ya orada o kural, oyunu kurallarına göre oynamanız gerekiyor. Eğer kurallarına göre oynayamazsanız haliyle kaybeden demeyeyim de yani mutsuz olan kısım oluyorsunuz. Ya da hani gerek yok böyle bir şeye. Yani baktınız ki bu size uymuyor. Sektör değişikliği de yapabilirsiniz. Konum değişikliği de yapabilirsiniz. Bu vazgeçmek değil. Hani insanlara her şey uymayabilir. Herkesin mizacına her durum da uymayabilir. Yani birisi bir yerde çok mutlu olabilir. Ama diğer bir kişinin mizacına hiç uymuyordur. O hiç mutlu olmayabilir. Dediğim gibi bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bunu tavsiye ederim. Yani eğer insan ilişkilerinde çok iyi olmak gerekiyor iş hayatında olmak için. İnsan ilişkilerinde iyi olmak da iyi bir insanla yolundan geçmiyor. Bazı şeyleri öğreniyorsunuz. Yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Tabii ki ben de ilk başladığım yıllardaki insan değilim. Nasıl artık nasıl davranılması gerektiğini ya da her zaman iyi davranmamam gerektiğini de öğrendim açıkçası. Dediğim gibi yani siz de mesela mutsuz olmak için bazen ailenizde öğrendiğiniz ya da sizin bildiğiniz şeyler o ortamlarda geçerli olmayabiliyor. Bunu tekrardan değerlendirmeniz gerekiyor. Yani ya da bazen çok alıngan olabiliyorsunuz. Kendini motive edilsin istiyorsunuz. Kurum size destek versin istiyorsunuz. Bunları da vermeyen bir kurumda sanız eğer ya kendi kendinize motivasyon sağlayacaksınız. Motivasyon sağlayacak bir şeyler bulacaksınız. Ya da farklı bir alanlara geç. Yani alanları değiştirmekten bence korkulmaması gerekiyor. Ben biraz mesela geç alan değiştirdiğimi düşünüyorum. Daha erken yapabilirdim. Bu da biraz belki yani destek bulamadım olabilir. Kendime çok güvenmedim olabilir. Tam bilmiyorum sebebini. <laughs> Yani birçok etken bir arada olmuştur. Ama bir de tabii ki bu işsizlik çok olduğu için hani insanlar bu kararları hani böyle havadan çok istedikleri gibi veremiyorlar. Yani ben de verememiştim zamanında. Çünkü yani kararlarınızı zaten zar zor bir iş buluyorsunuz. Hani o işten, "Aa, ben ortamı beğenmedim, yok burada benim hiç kurum kültürü bana uygun değilmiş ya da şöyleymiş böyleymiş" diye sebeplerden dolayı ayrılamıyorsunuz. Ama mutsuzsanız da bunu değerlendirmeniz lazım. Yani bir sonraki adım felaket olmuyor. Belki daha mutlu olabilirsiniz ya da daha da mutsuz olabilirsiniz. O mutsuzluğun derecesini siz bilebilirsiniz. Ama mutlu olmak için elinizden geleni yaptıysanız ve hala olmuyorsa bu zaman bir takım şeyleri değiştirmek gerektiğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.